Merhabalar sevgili dostlarım, tekrardan karşınızdayım. Güzel bir açılım yapmak için karşınıza geldim tekrardan. Açılımlarım kolektife niyet alınmaktadır. Kesinlikle bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Oradan tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kolektife niyet aldım. Dilekleriniz doğrultusunda güzel ve pozitif olanları, size uyumlu olanları lütfen alın ve kabul edin. Kötü ve çirkin olayları ve insanları evrene iade edin ve tekrardan geri dönmesin. Sizler dileklerinizi tutarken ben de çok güzel bir şekilde yoğunlaştım. Artık fincanımı açacağım ve ne var ne yok her şeyi genel bir açılım yaparak sizlere paylaşacağım. Haydi bakalım, yıldızınız yüksek, şansınız da bol olur inşallah. Güzel bir açılım olacağından eminim. O enerjiyi çok güzel bir şekilde aldım. Şöyle bir gösterelim. Bu sizin fincanınız. Şu sesimi bir türlü düzeltemedim. Yani <clears throat> o kadar böyle spreyler sıkmama rağmen faranjit olmuşum çok kötü bir şekilde. Ne kullanırsam kullanayım maalesef ki geçmiyor. Çok konuştuğum için oluyor büyük ihtimalle. Biraz susarsam çok iyi <laughs> olacak. Evet, gördüğünüz gibi bu sizin fincanınız. Şimdi başlayalım. Bakalım fasulyelerin faydalarına. Öncelikle bakın, içinizdeki bu sıkıntıların hepsi teker teker bitmiş olduğunu görebilmekteyim. Artık böyle rahatlama dönemi, ferahlama dönemi ve sıkıntılarınızdan tamamıyla arınma dönemi diyebilirim bunun için. Biraz böyle kasvetli günler, üzücü günler, sıkıntılı günler, evet, gam ve kederi sırtınıza atmışsınız ve yolunuza doğru ilerliyorsunuz. Yolunuz uzun, düz ve ferahlı olduğunu görebilmekteyim. Çok fazla dua ediyorsunuz, çok fazla dileklerde bulunuyorsunuz. Kalbinizin çok fazla temiz olduğunu görebilmekteyim ve bu kalbinizin temiz olması dualarla birleşince sizleri müjdeleyeceği çok güzel mucizeleri var. Bunları alın ve kabul edin hepsini teker teker. Şurada görebildiğim kadarıyla bir devlet dairesi ve bu devlet dairesine sıkıntı yapmışsınız ama bu devlet dairesi aslına bakarsanız sıkıntılı bir devlet dairesi değil. Yakın bir süreç içerisinde tamamıyla açılacak olan bir devlet dairesi ve sizi mutlulukla alakalı çok güzel ilerleyen zamanlarda mutlulukla alakalı güzel haberler getirecek olan bir devlet dairesi. Yani Bazı zamanlarda evet üzüntü yapmışsınız, sıkıntı yapmışsınız, mucizeleri yakalayamamışsınız. Hep böyle gam kederle alakalı olarak ilerlemiş zaman. Ama bu saatten sonra sizin mutlu olma zamanınız, sizin bütün sıkıntılarınızı bir kenara verme zamanınız. Artık tamamıyla Eylül çıktıktan sonra Ekim ayı sizlere hani böyle sonbahar yapraklarını döker ya, siz de bütün sıkıntılarınızı böyle sonbahar gibi döküp atacaksınız. Bir tane bile sıkıntınız kalmayacak. Ben bundan yana eminim. İsmin içerisinde E harfi, M harfi, T harfi, S harfi olan bir insan net bir şekilde görünüyor burada. Hasta yatağında yatmış, hani öyle aman aman bir hasta değil de sıkıntı ve stresten hasta olmuş, düşüncelerden hasta olmuş olan bir insan şurada yatıyor ve size bir haber verecek. Yani bazı sıkıntıların üstesinden gelememiş olan bir insan ve sizin yokluğunuz da biraz onu sıkmış olarak görebilmekteyim. Bu bağlamda da yakın bir süreç içerisinde bir telefon haberiyle birlikte rahat bir nefes alacaksınız ve mutlu olacaksınız ciddi oranda. Çünkü sizi seven, değer veren ama bilmeden yanlışlıkla bir ayrılık oluşmuş. O da istememiş ki kalp kırılsın ya da bir kopuş noktasına gelinsin. O da istememiş. Bu bağlamda da üzüntüden hasta olmuş biraz. Şu anki enerjisi ise, onun şu anki enerjisi pişmanlık, kendisine öfke ve inadını yavaş yavaş törpüleme söz konusu olarak görünüyor. Ve kalbinize çok güzel bir şekilde ay doğacak. Parasal yönden, maddiyatla alakalı, finansal bağlamda tamamıyla bir kalbinize ay doğacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Bir kişinin vasıtasıyla bir erkek görünüyor burada. Bir erkeğin vasıtasıyla çok güzel bir ferahlama yaşayacaksınız. Ve siz bu sıkıntılarınızın, üzüntülerinizin, ekonomik güçlüğünüzün hiç bitmeyeceğini düşünüyorsunuz ama bana kalırsa bitecek. Hiç merak etmeyin, az bir süreç kalmış. Dediğim gibi bir erkek tarafından oluşabilecek olan bir yardım sizleri gerçekten çok çok ferahlatacak. Ve burada çocukla alakalı olarak gitgeliniz var. Bir boşanma davası açmak istiyorsunuz fakat çocukla alakalı ya da çocuklarla alakalı bir duraklama söz konusu. Eliniz kolunuz bağlı olarak görünüyor. Bugüne kadar çok fazla sıkıntılar çekmişsiniz. Bugünden sonra aslına bakarsanız siz sıkıntı çekmek istemiyorsunuz ama çocuklar için ya da çocuk için eliniz kolunuz bağlı kalıyor ve şunu da çok fazla düşünüyorsunuz. Ben ayrılırsam ya da boşanırsam çocuğun sorumluluğunu, maddi sorumluluğunu, özellikle maneviyatta hiçbir şey yok ama maddi sorumluluklarımı yerine getirebilir miyim ya da ben bunun altından kalkabilir miyim? O saatten sonra ben ne yaparım gibilerinden çok fazla soru işareti ve endişelerin olduğunu görebildim. Şöyle söyleyeyim, evet eliniz kolunuz bağlı, net görebiliyorum ama evde bir huzursuz ortam var ise o çocuk o huzursuz ortamda büyürken daha çok yaralanacak ya da daha çok zedelenecektir.
Yani psikolojik olarak. Bu bağlamda siz verdiğiniz kararın arkasından devam edin. Bu hayata tekrardan gelmeyeceksiniz. Bence hiç kimse için elinizi kolunuzu bağlamayın. Neyse net olan, o net olan fikrinizin arkasından gidin. İlerleyen zamanlarda zaten herkes neyin ne olduğunu, çocuğunuz dahil olsa her şeyi fark edecektir. Bundan yana eminim. Evet. İş hakkında gelecek olan bir haber gerçekten böyle biraz diyeceksiniz ki o işimi seçsem, o işimi seçsem acaba, ikilemde kalabilirsiniz. Ve bu ikilemde kalmanız sizi biraz böyle yorabilir, üzebilir. Ama size en sağlam olan iş hangisini düşünüyorsanız maddi güç olarak onu seçeceksiniz. Yani güzel bir karar vereceksiniz. Ben eminim bundan yana. Evet, dilekler tutulsun bakalım sevgili YouTube ailem. Güzel güzel dilekler tutun. Güzel güzel isteklerinizde bulunun. Umarım bütün dilekleriniz, istekleriniz teker teker yerine gelecek. Olacak. Biraz zamanı var. Zor bir dilek ama olacak olan bir dilek. Şurada emekleyen bir bebek çıkmış. Şurada. Görmüşsünüzdür zaten. Bir bebek isteyen arkadaşlarım var ise aranızda. Arkadaşlar güzel bir erkek çocuğu görünüyor burada. Kumral bir erkek çocuğu. Sağlıklı, sıhhatli inşallah elinize almayı nasip eder. Hamile olan arkadaşlarım için de söylüyorum tabii ki. Temiz, ferahlı bir şekilde o hamile haberini alacaksınız. Siz kendiniz için olabilir, ablanız, kardeşiniz, yengeniz, görümceniz vesaire diyebilirim. Gelecek olan çok güzel bir bebek haberi var. İkili vade arasında gelecek. Tertemiz ve ferahlı olduğunu söylemek isterim. Kalabalık bir ortama girmişsiniz ve bu kalabalık ortamda girdiğiniz ortam ne yazık ki kem gözleri sizlere sunmuş. Ağırlık ondan sonra başlamış ve baş ağrısını bir türlü atamıyorsunuz. Bu baş ağrısını atmanız için kendinizi okumanız gerekiyor ve sirkeli suyla yıkanmanız gerekiyor. Bunları biliyorsunuz zaten. Hep söylüyorum bunları. Sirkeli suyu zaten haftada bir kere yapın. Ben hep yapıyorum. Çok da memnun kalıyorum açıkçası. Telefon haberiniz var. Çok beklediğiniz bir telefon haberi net bir şekilde gece vakti siz uyurken birdenbire telefonunuz çalacak ve istediğiniz ve beklediğiniz o kişiden alacağınız bir haber. Biraz böyle alkolün arkasına sığınaraktan sizlerle konuşacak. Yani şurada görebildiğim kadarıyla biraz böyle ilk önce sitem edecek. Ondan sonra güzelliğe bağlanacak. Daha sonra yüz yüze gelip buluşacaksınız, konuşacaksınız ve tatlıya bağlayacaksınız olayı. Beklediğiniz kişiden velhasıl kelam gelecek olan haber gece vakti demek istiyorum.
Hanenizin satışı gerçekleşecek. Ya bir ev alabilirsiniz ya da hane satışı olabilir. Bakın, bir insan ters tepe taklak geliyor. Gördünüz mü? Size yapan, yani bir şeyleri yapan insan ters tepe taklak gelecek ve bu kişi yüzünden sizin haneniz satılmış ya da satılacak. Üzüntü yapıyorsunuz ama hiçbir şekilde üzülmeyin. Kendisi ilahi adaletle tanışacak, onu tadacak ve dün de dediğim gibi hayatın sillesini, Allah'ın sillesini çok güzel bir şekilde tadacak. Çünkü bu yaraları sizlere açan kişi kesinlikle ve kesinlikle karşılıksız kalmayacak. Ben eminim, siz de emin olun ve böylelikle o enerjiyi ona doğru çekin. Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir açılım yaptım bence. Ama sizce de öyleyse tüm zil bildirimlerini açın lütfen. Bildirimlerden haberdar olabilmek için, yani fallarımdan haberdar olabilmek için. Abone olursanız da çok sevineceğim. Bireysel açılımları da bekliyorum. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakımlar yapabilmekteyim. Dediğim gibi videolarımın altında açıklama bölümü var ve tıklarsanız hemen benimle iletişime geçeceksiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden destek ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım. Görüşmek dileğiyle.